Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Şimdi etkinlik zamanı. Evet, nedir İpek?
Kapaklardan etkinlik yapıyoruz.
Evet, çok güzel. Bakalım ortaya ne çıkacak?
Evet.
Bizim küçük pet şişe kapaklarından, mavi kapaklarından güzel bir tane şimdi etkinlik yapıp bakalım neler ortaya çıkartacağız.
Sürpriz. Evet.
Evet, malzemelerimiz görünüyor. Gözler var.
Evet.
Yapışkanlar var.
Yapıştırıcı. Sıvı ay.
Ondan sonra boyamız var.
Sıvı yapıştırıcı.
Evet, sıvı yapıştırıcı yani.
Ya. Baba.
Burada da evet yeşil de kartonlar var. İpucu vermeyelim, bakalım ne çıkacak.
Baba.
Evet.
Ben yanlışlıkla sıvı sabun dedim.
Sıvı sabun dedin, ona benziyor zaten, evet.
<laughs>
Şimdi ilk önce yapıştırmakla tabii başlıyoruz.
Sıvı. Evet, şimdi bunu açıp kapakları yapıştıracağız.
Bu kapakları buraya evet yapıştıracağız.
Bunu
Tek tek yapıştırıyoruz.
yapıştırmıştık.
Onu yapıştırmıştık, evet, denedik.
Evet, deneme yaptık.
Denedik. Birazcık oynuyor galiba şu anda ama tam
Üfleyeceğiz.
biraz daha geniş yap. Çünkü bunun gibi olsun. Hı.
Ay çok güzel.
O genişlikte yap.
Dur biraz daha büyük.
Evet.
Çok güzel, ben yap. Bekleyeceğim sırasını. Oo. Evet, yapıştı.
Evet. İpek de bir tane yapsın.
Ben ilk defa deneyeceğim.
Bu sanki bundan olmuyor ya. Piritle deneyebiliriz onları. Neyse, İpek de bir tane yapsa.
Baba boğulmuş.
Oraya değil İpek.
İpek orayı değil. Bak bunun altına yap.
Şeyin yerine. Heh.
Şuraya yap.
Hı.
Bir yuvarlak yap. Biraz büyük yap ama. Ha. Yap yap yap.
Tamam, oldu sayılır.
Hı, tamam.
Ya tutmazsa eğer
Bence tutacak baba. Çünkü evet.
bu piritle dener.
Pis daha iyi ya. Bundan. Ben yapamıyorum bundan.
Diğerlerini de devam edelim yapmaya.
Evet.
Şu anda hepsi yapışmış vaziyette.
Şimdi göz.
Şuraya. Biraz yukarı galiba. Ha, biraz yukarı.
Bence oldu.
Ha, öyle o şekilde.
<laughs> Çok kolay.
Evet, diğerini de yapıştıralım.
Bir tane daha. Hı. Oy. Benim de elimde.
Evet, İpek de şimdi bir tane dener, yapıştırır.
Ah. Nasıl yaptım?
Tamam.
Bir tane daha.
Bir tane de İpek yapıştırsın.
Al epey. Ha. Tamam.
Sen sür istersen. Ya da üstüne. Ha, sen elinde varmış zaten. Evet.
Ben biraz heyecanlandım. Aa!
Al bunu, al bunu al.
Düştü.
Önemli değil. Al. Çok var. Burada gözlerimiz var.
Evet.
Tamam.
Nereye yapıştıracağım?
Şuna. Sen de onu yapıştır.
Heh, tam yukarı.
Biraz yukarı, biraz yukarı.
Evet, tam burada.
Evet.
Dur. Evet.
Evet.
Ben biraz heyecanlandım.
Tamam. Olsun. Şimdi diğerlerini de yapıştırmaya devam ediyoruz. Evet. Şimdi gözler de tamam. Onları da yapıştırdık. Şimdi çizimimize geldi sıra.
Evet.
Evet.
Şimdi yüzgeçlerini yapacağız.
Şimdi bakalım nasıl balıklar ortaya çıkacak.
Şimdi ben yapıyorum.
Evet, başla.
Yapışkanlı yerini. Şeyleri.
Evet, balıkların çizimi devam ediyor. İpek de
Aa, yapamadım.
değişik bir balık yaptı İpek.
Sivri olacak biraz. Neyse ben de balık yaparım.
Değişik bir balık oldu. Değişik bir cins oldu.
<laughs>
Bu yeşil de birazcık daha arttıracağız. Yosun olacak.
Evet, yosun yapacağız. Şimdi ben farklı renk kullanacağım. Koyu yeşil. <laughs> Çok güzel.
İpek mesela bak şöyle yapabilirsin istersen.
Kaplumbağa.
Ben bir göstereyim.
Nasıl?
Bak mesela hani şöyle belki kuyruk yaparsın. Bak gördün mü? Bak böyle.
Ay çok güzel oldu.
Bu gövdesi olmuş oldu.
Bu aslında mavi. Siyah gibi.
Evet bak Melis'in gibi de yapabilirsin.
Evet, değişik. Bu çok güzel. Ben biraz yapamıyorum da balık kuyruğunu.
Oluyor oluyor, çok güzel oluyor.
Böyle. Aa evet, bunun gövdesi.
Balıklarımız yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Güzel oluyor. Değişik balıklar oluyor. Hava kabarcıklarını da çizdik.
Bak. Böyle.
Bu da minik yavru oldu. Yeni doğmuş galiba İpek. Çok güzel. Balıklar akvaryum oldu ya sanki.
<laughs> Evet.
Değişik okyanusun mercan altındaki balıklar.
Ellerini yap. Ay çok güzel oldu.
Mercan kayalıkların altındaki balıklar. Çok güzel oldu hepsi.
<laughs>
Yosunlarımızı da yapıştıralım.
Evet burada.
Yosun. Evet, yosunlarımızı da yapıştıralım. Şu anda evet yosunlarımız da yapışıyor.
Şunları. Bir tane belki ortadan büyük bir köpek balığı çıkabilir. Şu anda yok ama her an olabilir. Siz çizmeye devam edin. Yosunları yapıştırmaya devam edin bakalım. Evet, güzel gidiyor.
Baba.
Oo, geldi köpek balığı.
Baba.
Aa, tam balıkların ortasına girmiş.
Balıkları yiyecek.
Balıkları yiyecek İpek. İpek balıkları yiyecek. Sen de burada yapmaya devam ediyorsun. Aa, deniz anası mı yaptın?
Evet.
Deniz anası çok güzel olmuş.
Dur ben de yapacağım.
Kabarcıklarını da yapmışsın.
Ay deniz anası değil bir şey. İsmini dur ben de yapacağım.
Evet, burada çok güzel yosunlarımız da oldu.
İsmini
Aa, deniz yıldızı da Melis yaptı.
Evet.
Her şey var ya. Bu denizin altında bütün hepsi var. Bütün balıklar, yosunlar, deniz yıldızı, balıklar, deniz anası.
Evet.
Pek de bir tane yapıyor. Aa, deniz atı da yapalım.
Deniz atı.
Evet, deniz atı.
Aklıma o gelmişti. <laughs> Yaparım.
Yapabilir misin İpek? Yap bakalım bir yere. Şuraya yap bakayım. Deniz atı. Oraya mı yapıyorsun İpek? Tamam, hadi oraya yap.
Evet.
Deniz atı geliyor bir tane. Oo. Aa, güzel, sanki benzedi.
Benzedi evet.
Evet, benzedi deniz atına. Aa, Melis de yapıyor bir tane deniz atı. Çok güzel oldu deniz atlarınız.
Evet.
İkinizin de. Harika. Deniz atımız da oldu. Resmimiz tamamlandı. İpek de yaptı. <laughs> İpek'inki de çok komik oldu. Evet, her şeyimiz tamam.